Kimse kimseyi görmüyor.
Çünkü görmek acıyı kabul etmek demek. Ve kimse
Kimse daha fazla acı çekmek istemiyor. Yaşadıkları sahte huzurunda bozulmasını istemiyorlar. İşsizlik, adaletsizlik ve her geçen gün daha da artan gelecek korkusu. Çürümüşlük her yerde ama yokmuş gibi davranıyorlar.
Sadece biraz daha sabret diyorlar. Düzelecek.
<laughs> Düzelecekmiş. Onlar her şeyi kendi konforlarına göre şekillendiriyor. Adalet dediğimiz şey sizinle aynı fikirde olanları alkışlamak. Gerçekleri söyleyenleri ise susturmak. Değil mi? Sanki bu çürümenin içinde doğru kalmak mümkünmüş gibi.
Ya sen?
Sen ne yapıyorsun? Bağırıp çağırıyorsun, yazıp duruyorsun. Peki.